Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine pin kodu serimizden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün 8. haneyi işliyoruz ve son hanemize geldik artık. Arkadaşlar 8. hane ruh duygumuz. Birinci ve ikinci hanede dış dünyayla olan ilişkimizi anlatıyordu. Yani dışarıdaki insanların bizi nasıl gördüğüyle ilgiliydi. 6. hane bilinçaltı hanesi demiştik. Bu hanede bilinçaltımızda kendimizi nasıl gördüğümüz, kendimizi nasıl tanımladığımızla ilgiliydi. Ama şimdi ruh duygusu hanemize geçtik. 8. hane şunu ifade eder. Gerçek kimliğimiz, ruhsal olarak, içsel olarak biz kimiz gerçekten? 8. haneye gelen bir rakamı. Liderlik etme, yol gösterme, sahnede olma fırsatlarının sizi canlandırdığını ve harekete geçirdiğini ifade eder. İnsanlara liderlik ederken ve onları harekete geçirirken çok iyi ve çok canlı hissedersiniz. Son derece sosyal bir insansınız ve asla sosyalleşme fırsatını kaçırmazsınız. Sosyal çevrenizde ışıltılar saçar ve yıldız olmak istersiniz. Liderlik becerileriniz insanlar tarafından takdir edilir ve gönüllü olarak sizi izlemek isterler. Eğer 8. hanenizde 2 rakamı varsa, insanlara yardımcı olma, onları desteklemek gibi fırsatları asla kaçırmazsınız. Bu sizi son derece mutlu eder ve harekete geçirir. İnsanlara yardımcı olurken ve onların dertlerini dinlerken çok iyi hissedersiniz. Çok iyi ve şefkatli bir insansınız. Hatta kendinizi hayır işlerine bile adayabilirsiniz. Sevgi sizin için çok önemlidir. Sevdiğiniz ve sevildiğiniz sürece kendinizi çok mutlu hissedersiniz. Eğer 8. hanenizde 3 rakamı varsa, organize edecek bir şeyleri bulmak ya da çok karmaşık bir olayla karşılaşmak, bunu çözecek kişinin siz olması sizi çok canlandırır ve çok mutlu eder. Bir görevi üstlendiğinizde o durumla ilgili tüm düzenlemeleri bir anda görebilirsiniz. İnsanlar bu konularda sizin kadar hızlı ve pratik olmadığı için görevi üstlenir ve sonuca ulaştırırsınız. Bu da sizi organizasyon yeteneği en gelişmiş kişi yapar. Elinize aldığınız işin zorluğu sizi hiçbir şekilde yıldırmaz ve sızlanan insanlardan hiç hoşlanmazsınız. İnançlarınız konusunda biraz fanatiksiniz. Eğer 8. hanenizde 4 rakamı varsa merakın ve keşif olasılığının sizi harekete geçirdiğini bilirsiniz. Gizemli konular ve bilinmeyen sizi daima kendine çeker. Mekan değişikliklerini ve sürekli hareket etmeyi çok seversiniz. Bu yüzden de harekete geçiren şeylerden birisi de içinde keşif ve araştırılması gereken şeyler olduğunda siz dünyanın en mutlu insanı olursunuz.
Eğer 8. hanenizde 5 rakamı varsa sorun çözme fırsatının, entelektüel girişimlerin, seyahatin, yeni insanlarla tanışma fırsatının ve özgürlük duygusunun sizi harekete geçirdiğini ve canlandığını ifade eder. Sorun çözmeye bayılırsınız ve biraz da adrenalin hissetmek size son derece keyif verir. Dünyadaki en iyi iletişimcilerden birisiniz. İnanılmaz bir iletişim ağına sahipsiniz. Herhangi bir şeye ihtiyaç duyduğunuzda ihtiyacınızı giderecek insanlara çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kısıtlamalara asla dayanamazsınız ve özgürlüğünüze çok önem verirsiniz. Gezgin bir insansınızdır. Seyahat etme olasılıkları sizi çok mutlu eder ve harekete geçirir. Eğer 8. hanenizde 6 rakamı varsa güzel şeylerin, sosyalleşmenin, insanlarla bir arada olmanın, müziğin ve dansın sizi canlandırdığını ve harekete geçirdiğini bilirsiniz. Güzel şeyleri çok sever ve çevrenizde güzellikler yaratmak istersiniz. Herkes size bayılır. İnsanlar sizinle olmak için pek çok şey yaparlar. Tartışmalardan, gürültü ve patırtıdan hiç hoşlanmazsınız. Huzur, güzellik ve uyum sizin için çok önemlidir. Denge hayatınızın en önemli unsurlarından biridir. Eğer 8. hanenizde 7 rakamı varsa kendi başınıza kalmaktan, evrenin sırlarını incelemekten, sessizliği ve dinginliği çok seversiniz. Bu durumlar sizi canlandırır ve harekete geçirir. Kendi halinize bırakılmaktan çok hoşlanırsınız. Eğer kalabalık bir ortama girecekseniz bütün insanları bilmek ve onların yanında rahat hissedeceğinizi bilmeniz gerekir. Mükemmeliyetçi bir insansınız. Elinize aldığınız bir işi en mükemmel şekilde yapmak istersiniz. Sanata büyük ilginiz ve yeteneğiniz vardır. Sanat, kendinizi ifade etmenizin en iyi yollarından biridir. 8. hanedeki 8 rakamı, siz gerçekten sorumluluk sahibi bir insansınız. Sorumluluğunuzu yerine getirirken ekip çalışması yapmaktan hoşlanırsınız. Tabii yine de bütün sorumluluğu üstünüze alırsınız. Alışveriş yapmak ya da paranızın tam karşılığını almak sizi mutlu eder. Mülk edinme yoluyla büyük paralar kazanabilirsiniz. 8. hanedeki 9 rakamı oyunun, iyimserliğin ve öğrenme merakının sizi canlandırdığını ve harekete geçirdiğini anlatmaktadır. Gerçek bir çocuksunuz ve son derece saf bir insansınız. Dünyanın büyülü ve sihirli bir yer olduğuna inanırsınız. İnsanlara güvenen ve çok kolay affeden bir insansınız. Zaman zaman inatçı olabilirsiniz ve insanlar sizin oyun arkadaşlarınızdır. Arkadaşlar bu videomun da sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.